Baklava açıyorlar, yangın tüpü üretiyorlar. Hatta elektrik tesisatı yapıyorlar. Mahkumlar koğuşlardan çıkıp atölyelere girdi. Aldıkları derslerle meslek sahibi oldu. Adalet ve Milli Eğitim Bakanlığı kapsamında on yedi ilde yirmi cezaevine Adalet Mesleki Eğitim Merkezi kuruldu. O merkezlerden biri de Maltepe Cezaevindeydi. Hükümlüler aşçılık, elektrik ustalığı, çiçek yetiştiriciliği ve inşaat teknolojisi gibi onlarca alanda eğitim görmeye başladı.
Cezaevi yerleşkesindeki derslerde mesleki eğitim, alan ve kültür dersleri var. Bütün okullarda nasıl bir müfredat varsa aynısı burada uygulanıyor. Ödevler veriliyor, sınavlar yapılıyor. Şu anda da ilk ders edebiyat.
Cezalarını tamamladıktan sonra toplumsal hayatla, sosyal hayatla entegrasyonlarını sağlamak bizim ceza infaz sistemimizin en önemli amaçlarından bir tanesidir.
Kurs sonunda da mahkumlara belge ve diploma veriliyor. Cezaevinden çıktıktan sonra da rahatlıkla iş bulmalarının önü açılıyor.